Baykar Teknoloji'nin ürettiği silahlı insansız hava araçlarına yurt dışından talepler gün geçtikçe artıyor. Ukrayna'da ve Karabağ'da büyük başarılara imza atan Bayraktar TB2 Pasifik yolculuğuna hazırlanıyor. Japon basınına da yansıyan bu gelişme sonrasında süreç nasıl işleyecek, gelin birlikte inceleyelim. Japon basını Japonya Savunma Bakanlığı'nın 2023 yılı mali bütçesi kapsamında SİHA sistemlerini de test edeceğini aktardı. Bu kapsamda Bayraktar TB2 ile birlikte Amerikan yapımı MQ-9 Reaper SİHA'da test aşamasından geçecek. MQ-9 Reaper, Rusya'nın Karadeniz'de düşürdüğü SİHA olarak hafızalara kazınmıştı. Rusya aynı şeyi TB2'ye de yapmaya çalıştı ancak muvaffak olamadı. Fransız Hava Kuvvetleri'ne ait Amerikan yapımı SİHA birkaç ay önce de Mali'de düşmüş, enkaza ait görüntülerde paylaşılmıştı. Sürecin nasıl işleyeceği ve adımların nasıl atıldığı konusuna gelelim tekrar. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar geçtiğimiz yıl yaptığı bir açıklamada yakında ilk uçuşunu gerçekleştirecek TB3 Japonya'nın Izumo sınıfı platformları için çok uygun olacak. İHA'nın katlanabilir kanatları bir taşıyıcının sabit kanatlı uçaklardan daha fazla İHA barındırmasını sağlayacaktır. Japonya mümkün olan en kısa sürede silahlı insansız hava araçları edinmelidir ifadelerinde bulunarak sinyali vermişti zaten. Öte yandan Japonya'nın Ankara Büyükelçisi Suzuki geçtiğimiz hafta Baykar'ı ziyaret ederek Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'la bir araya gelmişti. Japonya teknoloji alanında ABD, İsrail ve Çin'le birlikte dünyanın en ileri ülkesi. Japon teknolojisi dünya çapında geçerli kabul ediliyor. Japonya, Bayraktar TB2'nin yanında ABD üretimi MQ-9 Reaper SİHA'sını da test etmek için hizmete alınma öncesi süreçlere tam 22 milyar yen yani 151 milyon dolar tahsis edecek. Bayraktar TB2'ye kıyasla ebat olarak daha büyük olan Reaper aynı zamanda çok daha maliyetli. Bir MQ-9 Reaper SİHA 55 ile 60 milyon dolar arasında değişirken Bayraktar TB2'nin birim maliyeti sadece 5 milyon dolar. Yani 5 adet Amerikan Reaper SİHA'sı alınabilecek bütçeyle 55 adet Bayraktar TB2 SİHA satın alarak devasa bir drone filosu kurmak mümkün. Bayraktar TB2'nin şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri haricinde Katar, Libya, Ukrayna, Azerbaycan başta olmak üzere toplam 19 kullanıcısı bulunuyor. Bayraktar TB2 düşük radar izi ve hava savunma sistemlerini atlatabilmesi sayesinde düşük fiyatına oranla yüksek performans vererek savunma sanayinde en önde gelen SİHA sistemlerinden birisi oldu. Bir kıyaslama yapacak olursak sizce MQ-9 Reaper SİHA mı yoksa Bayraktar TB2 mi? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı, videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.